Fen bölümü sıfatlara bakacağız. Sıfatlar nedir? Sıfatlar ismi niteleyen kelimelerdir. Dolayısıyla hep her defasında dikkat edeceğimiz şey bunu nasıl nitelediği olacaktır. Mesela işte migration kelimesi göç demek. Göçü niteleyecek olan kelimeyi bulmaya çalışacağız. Elbette anlamına bakarak yapacağız bunu. Şimdi kelimelere bakalım. Indifferent kayıtsız demek. Nasıl kullanılır indifferent? Mesela bir öğretmen açısından bakalım meseleye. Indifferent teenagers olabilir. Mesela dersi anlatıyordur ama öğrenciler veya işte teenager'ler, o yetişkinler, şurada bir e fazla olmuş. Kayıtsız kalabilirler. Mesela indifferent teenagers şeklinde şey yapabiliriz veya indifferent students olabilir. Bazı zamanlarda konuların ilgilerini çekmeyebilir. Arkasından to preposition'lı geldiğini söyleyelim. Sonra sıradaki kelimemize bakalım. Explanatory. Explanatory ne ile kullanılabilir? Mesela notlarla kullanılabilir. Explanatory notes diyebiliriz. Şuraya şöyle bir yazalım. Yazamadık. Şuraya yazalım. Siz de benimle birlikte yazın. Ondan sonra sıradaki kelime intuitive, böyle sezgisel anlamına geliyor. Mesela intuitive sense diyebiliriz. Intuitive'i doğru yazdım mı? Şurada şey gelecek. İyi gelecek. Ondan sonra ambiguous kelimesi var. Ambiguous dediğimiz zaman böyle net olmayan, anlaşılmaz anlamına geliyor. Mesela kimi zamanlar bir anlam çok da şey yapılmayabilir, çıkmayabilir. Anlaşılmaz, bulanık kalabilir. Öyle bir durumda meaning can be ambiguous diyebiliriz. Son olarak da immense çok demek. Immense mesela çok büyük bir ne olabilir? Zenginlik olabilir mesela. Immense wealth diyebiliriz. Şimdi dönelim tekrar şuraya. Şunu da kapatalım. Kelimemize bakalım. Cümlemize bakalım. About 60 million people had to leave Europe before World War II. Şimdi 60 milyon insan ne yaptı? Şey yaptı. Buradan ayrılmak zorunda kaldı Avrupa'dan. Bu da Amerika'ya ne yaptı? Bir göç. Bu göçü niteleyecek olan bir kelimeye ihtiyacım var benim burada. Şimdi kayıtsız göç demeyiz. Açıklayıcı da olmaz, sezgisel olmaz, anlaşılmaz olmaz. Olsa olsa ne olur? Burada tabii ki de immense olur. Çok büyük göç anlamına gelen bir ifade olur. Solvable, bir şeyi solve yapmak, çözmek demek değil mi? Solvable da çözülebileceğini gösterir. Mesela solvable problem diyebiliriz. Direkt hem solvable da yazmayacağım. Sadece arkasından gelen kelimeyi yazdım buraya. Bu demek değil, yanlış olmasın. Yani çözülebilir problem anlamında söyledim. Expressive mesela bir şeyleri manalı anlamına gelen bir şey olabilir. Mesela yüzü böyle manalı veya işte ellerinden bir takım mana çıkartabilirsiniz bir insanın yüzünden, ellerinden veya vücut dilinden. Expressive face diyebilirsiniz. Intensive yoğun demek. Mesela yoğun bakım olabilir.
Intensive care. Coherent böyle bir yani tutarlı anlamına gelen bir anlamında veya işte anlaşılır anlamında gelen coherent plan olabilir. Resistant'tan sonra şey gelebilir mesela. Genelde to da kullanıyoruz. Mesela değişime karşı direnç gösterme. Resistant to change diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman burada bu teori ilginç, yeterince ilginç ama şey yani ne diyelim, çözülür mü demeyiz, değil mi? Bu gitti. Expressive böyle manalı, yani bir hani yüze baktığın zaman veya bir duruşa baktığınız zaman bir mana çıkaracak gibi manadan bahsediyoruz. Böyle bir şey olmadı. Yoğun da olmadı. Coherent burada aradığımız bir ifade olmuş oluyor. Yani teori tamam, ilginç, anladık ama peki şey mi? Hani açıklanabilir mi? Tutarlılığı var mı anlamında bir ifade çıkıyor burada. Dirençle de bir alakası yok. Sıradaki kelimemiz defensive. Defensive dediğimiz kelime defansif. Yani mesela defensive'den sonra hangi kelimeyi kullanabiliriz? Arkasından bir weapon gelebilir mesela. Silah anlamına gelebilir. Bir defensive strateji de olabilir mesela. Şunu da yazalım. Şu iki kelimeyi kullanabiliriz. Excessive dediğimiz kelime aşırı anlamına geliyor. Şöyle iki tab yapalım. Excessive ile mesela vergiler çok yüksek diyorsunuz mesela. Taxes are excessive diyebiliriz. Comprehensive dediğimiz kapsamlı. Mesela kapsamlı ne olabilir? Kapsamlı bir eğitim olabilir, sınav olabilir. Comprehensive education diyelim. Regrettable, regret pişman olmak demek. Bir şeyden hani bir derin bir şekilde pişman olabilir. Regrettable mistake olabilir mesela. Bir pişmanlık duyulan bir hata olabilir. Forceful böyle hani etkin veya böyle çok böyle baskın anlamında da kullanılıyor kimi zamanlar. Mesela sözlükte şöyle bir kelimeye rastlamıştım. Forceful personality. Yani böyle diğerlerinden daha etkin, diğer böyle baskın, dominant anlamına gelen ifadeler. Şöyle bunları şöyle bunlarla kullanılabilir olarak. Bunlar collocation'dır. Bunlar karşılığı değildir. Bu kelimelerle kullanılabilir olarak düşünebiliriz. Şimdi cümleye baktığımız zaman it is hoped that these projects will lead to a better understanding of typhoons. Yani ne umuluyor? Bu projelerin daha işte tayfunları daha iyi anlama konusunda bir bunda böyle bir umut var ve kısa dönemli hava tahminlerini geliştireceği konusunda şey var. Peki bu projeler diyoruz ya, nasıl projeler? Her defasında sormamız gereken soru bu olmalı. Bu tip sorularda. How? Nasıl o projeler? Defansif, böyle savunmacı projeler demeyiz, değil mi? Aşırı projeler demezsiniz. Başka ne dersiniz mesela burada? Ne denebilir? Kullanacağımız A comprehensive project. Comprehensive project olabilir mi? Olabilir tabii. Kapsamlı, böyle detaylı anlamına gelecek bir ifadedir. Comprehensive'i kullanabiliriz. Zaten burada bakın, pişmanlık dolu proje olmasını beklemeyiz. Forceful, böyle etkin, yani etkin tabii ki kullanabiliriz ama buradaki force eden, zorlayıcı anlamına gelen bir ifadesi var. O da burada olması mümkün değil. Burada project, eğitim, sınav vesaire gibi durumlarda comprehensive kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Sıradaki kelimelerimize bakalım. Experimental, experiment biliyorsunuz deney demek. Experimental mesela deney aşamasında olur. Mesela bir şeyle ilgili, sağlıkla ilgili bir şeyde mesela experimental stage'de olabilir. Fundamental temel demek. Temeli neyle kullanabiliriz? Mesela temel değişiklikler olabilir. Fundamental changes olabilir. Veya temel ilkeler olabilir. Fundamental principles olabilir. Şöyle şöyle yazalım. Bunu da buraya getirelim. Negligible, neglect demek bir şey böyle görmezden gelme, ihmal etmek anlamına geliyor. Mesela şöyle bir cümle yazarsak aklımızda kalabilir. Mesela bir çalışma yaptınız, bir fark çalışması yaptınız. Diyorsunuz ki the difference is negligible. Yani bu fark çok da böyle kayda değer bir fark değil. Yani görmezden gelinebilir. İhmal edilebilir. Negligible'ı doğru yazmış mıyım? Evet, sanırım şöyle bir sorun var şurada. Evet. Mesela fark da çok önemli değil. Proportional oransal demek. Mesela neyle kullanırız bunu? Şuraya yazalım. Şöyle kullanabiliriz. Directly proportional. Hani doğru orantılı deriz ya. İşte o bu. Son olarak da exceptional kelimesini görüyoruz. İstisnai bir ne olabilir mesela? Öğrenci olabilir. Az önce öğrencilerin bazılarının kayıtsız olabileceğini söyledik. Şimdi de çok iyi öğrencilere <laughs> şey yapalım, selam gönderelim. Exceptional students, istisnai bir öğrenci diyebiliriz. Şimdi cümlemize bakabiliriz. Kinetik teorisine göre the absolute temperature of gas, yani bu sıcaklığın gazın mutlak derecesi direkt olarak, evet zaten burada da bu örneği vermişiz. Bilerek yapmamıştım bunu aslında. Belki de başka bir örnek versem daha da iyi olurdu. Direkt olarak bu ortalama <laughs> kinetik enerjisiyle moleküllerin kinetik enerjisinin ortalamasıyla orantılı anlamına gelen bir ifade olacaktı. Directly proportional şeklinde kullanıyoruz. Evet, iki defa söyleyerek akılda kalıcılığı daha da iyi hale getirdiğimizi düşünüyorum.
Sıradaki kelimelerimize bakalım. Sorumuza da bakalım tabii ki. Crucial önemli demek. Mesela crucial decision diyebiliriz. Önemli bir karar. Eş anlamları neydi? Important, significant. Bunlar da önemliydi. Inevitable kaçınılmaz anlamına geliyor. Mesela şöyle kullanabiliriz. Inevitable outcome, işte kaçınılmaz son, kaçınılmaz sonuç derken arkasından böyle collocation'larla öğrenmeye çalışalım. Eş anlamlarından ziyade. Eş anlamlarla öğrenmek de güzel tabii de. Yani bu şekilde kullanmak da çok işe yarıyor. Vulnerable'dan sonra, vulnerable önce şey demek, savunmasız, zayıf anlamına geliyor. Arkasından to preposition geldiğini görüyoruz. Mesela saldırıya açık, saldırıya karşı savunmasız derken vulnerable to an attack olabilir, bir saldırıya karşı açık olabilir, savunmasız olabilir. Bearable katlanılabilir, tahammül edilebilir. Mesela ne diyelim? Weekends make life bearable. İşte hafta sonları insan yaşamını daha, hayatı daha doğrusu insan <laughs> yaşamı nereden çıktı? Böyle bilimsel sorular çözünce insan yaşamı falan diyorum. Hayatı daha katlanılabilir hale getiriyor. Permanent kelimesi de kalıcı demek. Mesela permanent address olabilir, değil mi? İşte kalıcı, daimi adres gibi yani. Şimdi bakabiliriz şeyimize, cümlemize. A combination of factors made the 1984 accident. Bir dizi faktör, yani faktörler kombinasyonu 1984'te kazasını bu Union Carbide Plant'teki India'daki bu şeyde depoda olan çıkan kaza ne yapmış buradaki? Yani bu daha doğrusu bir takım faktörler bu kazayı bir şey yapmış. Ne yapmış olabilir? İşte önemli yapmış olabilir. Yani önemli olabilir ama önemliyi nasıl kullanıyoruz? Crucial diyoruz. Önemli arkasından bir isimle kullanıyoruz. Kullanılma şekli bu şekilde. Bu kazayı kaçınılmaz hale getirdi. Yani bu faktör nedir? Bir cause'dur, değil mi? Sebeptir baktığınız zaman. Bizim neye ihtiyacımız var diğer tarafta? Bir etkiye ihtiyacımız var. Etki de arkasından çıkıyor. Şeyde çıkıyor. Buradaki cümlenin devamında çıkıyor karşımıza. Dolayısıyla bunu ne hale getirdi? Kaçınılmaz hale getirdi diyeceğiz. Vulnerable, bearable bunların burada olmadığını görüyoruz. Tekrar edelim. Faktörler var. 1984 kazasında bu kaza Hindistan'daki bu depodaki faktörler bu kazayı kaçınılmaz hale getirdi anlamına gelen bir ifade kullandık. Devam edelim. Substantial demek ne demek? Substantial çok demek. Substantial neyle kullanabiliriz? Mesela büyük fark olabilir. Az önce mesela önemsiz bir fark demiştik ya negligible kelimesinde. Şimdi de mesela önemli fark. Bir fark çalışması yaptınız. Diyelim ki iki şey arasında bir önemli bir fark çıktı. Thorough kelimesine bakalım. Şuradan Thorough dediğimiz zaman da kapsamlı anlamına geliyor, detaylı anlamına geliyor. Detailed diye çevirebiliriz. Mesela sınav öncesi veya herhangi bir çalışma öncesi bir kapsamlı, detaylı bir revizyon yapılabilir. Revision. Moderate böyle az miktar. Miktar dedim, ağzımdan miktar çıktı. O zaman ben de miktar yazayım. Moderate amount diyebiliriz. Az miktarda su, az miktarda şu falan derken. Qualitative ne olabilir mesela? Nitel bir araştırma olabilir. Qualitative bir research olabilir. Comprehensive örneğini söylemiştik. Bir defa daha söylemiş olalım. Exam mesela kapsamlı bir sınav olabilir. Bunları bu şekilde not almaya devam ediyoruz, değil mi? Şimdi bakalım. Because of the time needed to develop expertise, yani bu uzmanlık için zamana ihtiyaç olduğundan ötürü bilim insanları ne yapıyorlar? Tend to continue working in a single area. Tek bir alanda çalışmaya devam ediyorlar. Yani bu alanda çalışmaya eğilimleri var. For length of time. Şimdi bir zaman süresi diyor. Bu zaman süresini niteleyecek mantıklı bir sıfata ihtiyacım var benim. Arkasından da perhaps even throughout their lives diyor. Nerede? Belki de tüm yaşamları boyunca diyor. Şimdi burada aslında her şey çıktı ortaya. Tüm yaşamları boyunca ise bu belli ki çok uzun bir zamandan bahsediyoruz. Burada bu şu ikinci, yani virgülden sonraki şey hani esas şeyi belirtiyor. Ne yapmamız gerektiğini, hangi kelimeyi seçmemiz gerektiğini belirtiyor. Dolayısıyla substantial length of time diyebiliriz. Büyük miktarda diyebiliriz böyle bir durumda. Valuable dediğimiz nedir? Değerlidir. Mesela değerli bir ne olabilir? Bir mülk olabilir, değil mi? Property yazalım. Confidential gizlidir. Bunları şimdi biraz sonra düzelteceğim. Daha rahat bir şekilde göreceğiz. Mesela çok gizli diyeceğiz mesela. Strictly confidential diyebiliriz. Bu şekilde kullandım bunu da. Şöyle yapalım. Temiz temiz görelim. Sonra sırada ne var? Essential. Essential gerekli demek. Mesela işte water is essential gibi. Essence, esanstan aklınıza gelsin. Suyun işte gerekli olması veya herhangi bir şey ne gerekliyse onu söyleyebiliriz. Fascinating çok böyle büyüleyici bir film olabilir. Controversial ve tartışmaya açık demek, tartışmalı demek. Controversial bir topic olabilir, konu olabilir, mesele olabilir. Böyle kullanabiliriz. Hadi bakalım. Cloud seeding, pardon. Cloud seeding dediğimiz işte bulut tohumlaması tekniği bir açıklıyor zaten, arkasından da görüyorsunuz. A technique which attempts to make precipitation by dispersing silver iodide particles into clouds demiş. Bu bir yağış oluşumunu şey yapan, yapmaya çalışan bir teknikten bahsediyor. Bunun da nasıl olduğunu anlatıyor. İşte iyot partiküllerini İşte bulutlara dağıtıyor diyor. Sonra remains, kalıntılar diyor. Arkasından da because it's quite difficult to prove whether it actually works. Şimdi bu durum remain ile kullanılmış. Remain şöyle kalır, böyle almaya devam ediyor gibilerinden bir şey diyor. Hemen arkasından da çünkü bunun gerçekten işe yarayıp yaramadığını şey yapmak, belirtmek zordur. Burada ne olabilir mesela burada? Remain valuable diyebilir miyiz? Yani değerli kalmaya devam ediyor diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü bir esas bizi ilgilendiren kısım burada çıkıyor. Bakın görüyor musunuz? Bunu gerçekten işe yarayıp yaramadığını bilmiyoruz biz. Bilmiyorsak ne demektir bu? Yani böyle bir şey yapılıyor. Böyle bir teknik var. Bu teknik de uygulanıyor belli ki. Ama buradan şunu anlıyoruz. Bunun gerçekten işe yaşamadığını, şey yapmadığı konusunda belli ki bir şey yok. Bir fikir birliği yok. Buradan bunu anlıyoruz. Dolayısıyla valuable diyemeyiz. Confidential burada bir çeldirici olabilir. Confidential gizli sır anlamına geliyor. Burada bir gizlilik yok. Bunu yapıyoruz zaten. Ama yani zaten yapılan bir şey. Ama bunun işe yarayıp yaramadığı, gerçekten işe yarayıp yaramadığı bunu bilmiyoruz gibi bir şey çıkıyor burada. Bu da gitti. Gerekli olmasını söyleyecek bir açıklama yok. Büyüleyici olmasını söyleyecek bir şey yok. Controversial, işte burada controversial yani tartışmalı bir durum. Yani bunu yapıyorlar ama gerçekten işe yarayıp yaramadığı konusunda bu bir controversial olarak kalıyor mesela. Tam da böyle bir açıklığa kavuşmamış belli ki, yani tam bir ispat söz konusu değil. Difficult to prove diyor ya. Buradan bunu çıkartabiliriz. Complete tam demek. Mesela complete aklıma şey geldi. Works of Shakespeare mesela. Shakespeare'in tüm çalışmaları derken mesela bunu kullanabiliriz. Common'dan sonra mesela common sense diyebiliriz. Sağduyu anlamına gelen bir ifadedir. Profound derin demek. Mesela derin bir etki bırakabilir. Effect diyelim hadi. Şöyle yapalım. Bearable az önce söylemiştik. Böyle katlanılabilir, tahammül edilebilir anlamında. İşte ne örneğini vermiştik? Şu örneği vermiştik. Bir defa daha yazalım mı hadi? Vulnerable'dan sonra hangi preposition geliyordu? To geliyordu değil mi? To'yu da yazalım. Bir şeye karşı savunmasız olma anlamına geliyordu. Vulnerable to işte Covid veya herhangi bir şeye karşı savunmasız olma, insanoğlu şuna karşı savunma. Neye karşı savunması siz tamamlayın adı onunla.
Şimdi bakalım. Geçtiğimiz 40 yıldır the view about formation of our universe has been that it began about 14 billion years ago in a cosmic fireball known as the Big Bang. Şimdi böyle bir 40 yıldır böyle bir şey var, görüş var, bir view var. Bu view da dünyanın, işte daha doğrusu dünyanın değil, evrenin 14 milyar yıl önce şey yaptığı, oluştuğu bir kozmik bir ateş topuyla oluştuğu, bunun adına da Big Bang deniyor. Oluştuğu konusunda bir görüş var. Şimdi sorumuz neydi bizim? Bu tip sorularda böyle çıktığı zaman bunların sıfat olduğunu tespit edebildiğimiz zaman sorumuz how'dı, değil mi? Nasıl bir görüş diyeceğiz. Tam bir görüş, yaygın bir görüş, derin bir görüş, tahammül edilebilir, katlanabilir bir görüş, savunmasız bir görüş. Olsa olsa burada bir common olmasını bekleriz. Complete, complete'in burada karşılığı ve şey diye düşünebilirsiniz. Tam bir hani ortak gibi bir görüş, herkesin üzerinde bir uzlaştığı gibi bir şey düşünebilirsiniz. Ama o şekilde kullanılan kelime complete değildir. O şekilde kullanılan kelime işte bu şeydir. Common view'dur. Yani ortak bir görüş var. Herkesin üzerinde uzlaştığı kelime, şey kelime diyorum. Görüş derken common view kullanıyoruz. Distasteful, distasteful böyle tatsız. Mesela bunu şeyde de kullanırız. Sosyal veya işte yani bilimde de kullanırız. Sosyal olması şart değil. Mesela bir tatsız bir mesele, konu derken distasteful topic diyebilirsiniz veya subject diyebilirsiniz. Cordial dediğimiz zaman da böyle bir mesafeli, yani arkadaşça ama yine bir mesafe var aramızda mesela. Bunu nasıl kullanabiliriz? Cordial smile olabilir mesela. Hani gülüyor size birisi, size selam veriyor ama hani bir mesafe var. Orada bir şeyde değilsiniz. Böyle bir kanka modunda bir durum söz konusu değil. Sadece bir mesafeli bir gülümseme veya mesafeli bir selamlaşma da olabilir. Bunu kullanabiliriz şöyle. Inhospitable dediğimiz zaman, hospitable kelimesi böyle şey, misafirperver. Inhospitable dediğimiz zaman da tam tersi tabii ki. Yani arkadaş canlısı olmayan, tam tersi, böyle pek de misafir sevmez halde. Bunu biz nerede kullanıyoruz peki? Yani bu fende veya işte diğer alanlarda, bilimsel şeylerde nasıl kullanıyoruz? Mesela şöyle kullanıyoruz. Bir yerin iklimi mesela inhospitable olabilir. Yani orada işte portakal yetişmez mesela. Inhospitable climate olabilir mesela. Bir elverişsiz anlamına gelir ya, hani o iklim şartları elverişsizdir derken mesela bunu kullanabiliriz. Persuade biliyorsunuz ikna etmek. Persuasive essay vardır mesela bizim öğrencilere öğrettiğimiz bu özellikle opinion essaylerini ve kendi fikirlerini öne sürüp karşı tarafı ikna edecekleri essaylerde persuasive essay modeli deriz biz buna. Essay biliyorsunuz kompozisyon, bu şekilde aklıma geldi. Bunu söyleyeyim dedim. Discreet dediğimiz zaman böyle dikkatli, ihtiyatlı hani anlamına gelebilir. Mesela arkasından bir kişi olabilir bu. Böyle bir insan olabilir. Discreet person diyebiliriz. Şimdi bakalım mı?
Bacteria neymiş? Truly remarkable, önemliymiş. Ne açıdan? Bu çevreye adaptasyonu açısından, daha doğrusu ekstrem çevrelere de adaptasyonu açısından ve onun dünyanın çeşitli yerlerinde yaşamını sürdürebilmesi açısından önemli. Arkasından that are to other forms of life, yani diğer yaşam biçimleri demiş. Şimdi böyle tatsız tutsuz anlamına gelecek bir ifade burada görmüyoruz. Buradan bir şey çıkmıyor. İşte bu arkadaş şey hani mesafeli bir arkadaşlık anlamına gelecek olan bir ifade buradan çıkmıyor. Inhospitable to other forms of life dediğimiz şey çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Yani diğer aslında bakıldığınız zaman her tarafta ekstrem çevrelerde yetişmesini söylüyor ya burada. Dolayısıyla bakın inhospitable da burada. Yani inhospitable bir çevre aslında o bakterinin pek de yetişmesinin mümkün olmuyor. Belki diğer bitkilerin daha doğrusu yetişmesinin mümkün olmadığı bir yerden bahsediyoruz. Ekstrem diyerekten. Bu ekstremin burada aynı karşılığını inhospitable kelimesiyle görmüş oluyoruz. Dolayısıyla C'yi işaretleyebiliriz. İkna edici veya işte şey, şunu şöyle geri alalım. İkna edici veya işte bu discreet gibi ihtiyatlı, dikkatli anlamına gelen ifadelerin burada yeri yok. Bu kelimelerin bazılarını böyle cümle içerisindeki kelimelerin eş anlamlarıyla buluyoruz. Yani extreme environment, inhospitable işte forms of life derken ya da işte bu aslında inhospitable buradaki dünyanın çeşitli bölgeleri oradan buluyor, onunla ilişkili. Consecutive ardışık demek, arka arkaya gelen demek. Mesela nasıl kullanabiliriz consecutive'ı? Şey olarak kullanabiliriz. Consecutive week, fifth, şöyle beşinci week diyebiliriz mesela. Şöyle kullanabiliriz. Disputable böyle tartışmalı. Mesela şu iki kelimeyi aynı alabiliriz. Disputable ve controversial. Böyle tartışmaya açık. Resistant'tan sonra to preposition'ı geliyordu. Ne dedik mesela? Değişime direnç gösterme. Resistant to change diye örneğini vermiştik. Incalculable ise sayısız. Mesela ne olabilir? Sayısız faydaları vardır. İşte elma yemenin sayısız faydaları vardır derken böyle kullanabiliriz. Bakalım mikroorganizmalar, microorganisms are of value to the Earth's ecology. Mikroorganizmalar dünyanın ekolojisine nesi var? Değeri var. Değil mi? Yani fayda sağlıyor anlamında bir şey söylüyor. Benim verdiğim örnekle aşağı yukarı aynı olmuş buradaki. Buradaki incalculable kelimesi tam aradığımız şeyi buluyor. Arkasından da ne gibi bir değeri olduğunu söylüyor. İşte disintegrating animal and plant remains and turning them into simpler substances. Böyle hayvan ve bitki kalıntılarını alıyor, parçalıyor. Onları daha basit bir takım substance'lara, maddelere şey yapıyor, dönüştürüyor.
The world's forests provide many benefits demiş cümlede ama öncesinde şeylere bakalım. Severe. Severe böyle çok şiddetli, çok acı böyle şey veren. Mesela severe infection olabilir. Çok böyle şiddetli bir enfeksiyon olabilir veya bir baş ağrısı olabilir, diş ağrısı olabilir. Diş ağrısı olsun bu sefer de. Toothache diyelim. Dependent, bağımlı demek. Bağımlı ne olabilir mesela? Bağımlı değişken olabilir. Bunu da hadi şeylerden, bilimsel şeylerden çıkartalım. Bağımlı. Extinct ne demekti? Extinct soyu tükenmiş demek. Mesela işte dinozorların soyu tükenmiş diyelim. Dinosaurs işte became extinct. İşte many years ago diye de sonuna eklersek tabii ki daha güzel olur. Desperate Housewives vardı. Aranızda izlemiş olanlar veya sadece izlemeseler bile duymuş olanlar vardır o diziyi. Umutsuz Ev Kadınları diye bir dizi vardı. Oradan da bu böyle bir şey yapsın, çağrıştırsın. Valuable neydi? Valuable da değerli demekti. Değerli bir ne örneğini vermiştik? Valuable işte property örneğini vermiştik. Bir ev olabilir, herhangi bir arkadaş olabilir. Hep böyle maddi bir şey olmak zorunda değil tabii ki valuable. Dünyanın ormanları ne yapıyor? Bir şeyler sağlıyor. Ne sağlıyor? Fayda sağlıyor. Arkasından da işte erozyonun önlenmesi, işte bir de başka ne var? Commercially important, yani ticari açıdan önemli olan kereste gibi bunlarla birlikte böyle bir takım faydalar sağlıyor ormanlar. Bu benefits, faydalar nasıl faydalar? Şiddetli böyle ciddi fayda şey, yani ciddi tabii ki olur da şiddetli fayda gibi bir şey demeyiz. Bağımlı fayda olmaz, extinct olmaz, umutsuz olmaz ve ama valuable benefit gayet güzel olur. Değerli bir takım katkıları oluyor tabii ki ormanların şeklinde. Evet, bu videoyu tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.